Dur hesap yapacağız şimdi seninle. Mert.
Aga 5000 saat ölüm vardır benim ha.
Kafa kağıdı çıkaracağız. Şimdi 5000 saat LOL
Ben 3. sezondan beri oynuyorum.
artı.
Ben
Lan ben de 10K dedim zaten. Evet, 10K var senin. Şimdi 10.000 saat kaç gün eder? Kanka hayatının bir yılını, tamam mı?
oyna.
İçmeden, sıçmadan, hiçbir şey yapmadan, hatta bir yılından daha fazla.
<laughs>
Bir yıl iki ayını, bir yıl bir buçuk ayını bilgisayar oyunu <laughs> geçirmişsin.
E tamam. Ne yani?
416 gün.
Ne yani? Daha iyi yapacağım bir şey mi vardı?
Pişman.
Yok da amına koyayım.
Pişman mısın? Değilim.
İşte değilim.
Ben de değilim.
Keşke keşke amına koyayım 3 yılımı oynasaymışım. Az oynamışım.
Değil mi? Challenger olurdum en azından da.
Ya ne olduğum önemli değil. Daha çabuk zamanım geçerdi.
Değil mi? Ölüme.